Kargom geldi. Bu yüzden ablam bana seslenmiş. Evet, açıyorum. Açamıyorum. Bir dakika bekler misiniz? Ne olur. Açacak yeri bulmaya çalışıyorum. Eh, tamam açtım. Şimdi ben bunlardan şu şunu istiyorum. Bakın bakın bakın. Telefonumu asacağım. İşte şunu. Hamle. Elmalı çıkacak. Eminim. Kafası. Gelin gelin ya, sesiniz geldi.
Arkadaşlar çıktı. İstediği çıktı. Buradan demişti çünkü o çıktı.
İyi ki demişsin.
Ya bak benim de uğurlu, benim de uğurlu. Ben de seçtim onu.
Seninkiniz mi çıktı?
Patlatsaydın ya böyle.
Öyle de patlatabilirim. Boş ver. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Bunu video